Herkese merhaba arkadaşlar. Bu hafta Balık Burcu'nun tarot falına bakacağız. Bakalım kartlarımız bize Balık Burcu ile ilgili neler söyleyecek. Aşk hayatı, iş hayatı, süregelen yaşantısı, istedikleri, istemedikleri hepsine bakacağız arkadaşlar. sekiz kartla bakıyorum. İlk dört kartı seçip yorumlayacağım. Sonra diğer dört kartımızı eşleştirerek devam edeceğiz arkadaşlar. Bakalım bu hafta bizi neler bekliyor. Tabii her şey gönlümüzce olsun diyerek ilk dört kartımızı hemen seçelim Balık Burcu için. Şu ilk kartımız, ikinci kartımız, üçüncü kartımız, şu da dördüncü kartımız arkadaşlar. Evet, her şey gönlümüzce olsun diyerek hemen ilk kartımıza bakalım. Wow, gerçekten bu haftaya inanılmaz başlıyoruz arkadaşlar. Kupa onlusu çok çıktı çünkü gördüğünüz gibi gerçekten insanın içini açan bir kart. Direkt bize ebedi mutluluğun anahtarını veriyor. Ee, bozulan ilişkileriniz tekrardan, özellikle evlilik hayatınızda bozulan ilişkileriniz tekrardan e, düzelecek. Bunun müjdesini verebilirim. Evliliğe giden adımla adımlarınızda geri dönüş olmayacak. E, bozulan ilişkileriniz tekrardan düzelecek arkadaşlar. E, biliyorsunuz bundan sonraki kartımız e, kupa. <laughs> E, kupalara geliyoruz, yani ana kartlarımıza geliyoruz, büyük kartlara geliyoruz. Yani mutluluğa çok ama çok yaklaştınız. Bu kartımız bize diyor ki e, olumlu hissettiğiniz bütün gelişmeler gerçekleşebilir. Ha, hepsi gerçekleşmeyebilir ama bunun en büyük nedenlerinden bir tanesi e, üzerinizdeki baskı ve hırs arkadaşlar. Buna çok dikkat etmeniz gerekiyor. Mesleki açıdan da size çok güzel bir fırsat verilecek. Bu fırsatın verilme nedeni de E, mesleki açıdan özellikle iş arkadaşlarınızda gösterdiğiniz uyum ve çalışma arkadaşlar. E, bunun nedeninde de çok güzel mükafatlandırılacaksınız. Bunu da söyleyeyim ama bizim için daha da önemlisi aşk hayatımız. Çünkü aşk hayatımız artık düzene giriyor. Partneriniz yoksa yakın zamanda partneriniz olacak. Bundan emin olabilirsiniz. Ha, ex partner geri dönecek mi sorusunun cevabını şu an veremeyeceğim ama ileriye yönelik çok güzel adımlar atacağınızı söyleyebilirim. Ee, bütün bozulan ilişkileriniz tekrardan düzelecek. Gerçekten çok ama çok mutlu oldum. Bakalım ikinci kartımız güç kartımız. İki, yani bu kartımız bize yüzleşme kartıdır. Hem aşk hayatınızda hem iş hayatınızda yüzleşeceksiniz arkadaşlar süregelen yaşantınızda. Genel yorumuna gelirsek kendiniz için çok ama çok önemli bir adım atacaksınız. Bu da kariyerinizin kapılarını size sonuna kadar açacak ki özellikle gösterdiğiniz uyum ve çaba sayesinde çok güzel fırsat verecek. Bunu da sakın unutmayın arkadaşlar. Burada yapmanız gereken, bu kapılar açılmışken kariyerinizle ilgili yapmanız gereken en önemli şey, ne çok bencil olmanız gerekiyor ne de çok fedakar olmanız gerekiyor. Bu ince çizgiyi çok iyi korumalısınız. Aşk hayatınızda da gerçekten çok olumlu gelişmeler olacak. Çok önemli olaylar olacak arkadaşlar. Aşk hayatınızda çok güzel canlanmalar olacak. Tekrar hani ki zaten ebedi mutluluğu yakalayacaksınız, bunu da söyleyeyim ama gerçek aşkla tanıştığınızı da tanışacağınızı da söylüyor güç kartı. <laughs> Aynı zamanda ki bu yüzleşme aynı zamanda partneri olmayan arkadaşlarımız için de de partneriyle yüzleşme dönemini de söylemektedir bize. Ama bizim için ikinci kartımız olarak şunu söyleyeyim. İşimize dört elle sarılmamız ve bütün enerjimizi vermemiz gerekiyor. Bu kariyerin kapıları açılmışken sonuna kadar gidelim diye arkadaşlar. Bunu da söylemiş olayım. Eski bir dost hayatınıza girebilir. E, düşmanlarınızı da etkisiz hale getireceğinizi söylüyor. Aşk hayatınıza gelirsek ki ebedi mutluluğu boşuna yakalamıyorsunuz. E, partnerinizle, karşınızdaki kişiyle, eşinizle e, yüz yüze oturup konuşma fırsatı bulacaksınız arkadaşlar. E, böyle bir dönem olacak sizin için. Bu dönemde geçmişte ne kadar sorun varsa hepsini konuşacaksınız e, ve bitecek ve olumlu bir şekilde bitecek. E, ama ileriye yönelik aklınızda ne kadar soru işareti varsa sakın ama sakın ötelemeyin. Hepsini konuşun. E, yani şu an ötelediğiniz ya da e, konuşmaya gerek yok dediğiniz olaylar sonrasında çığ gibi büyüyerek e, üzerinize düşebilir arkadaşlar. Bunu da söylemiş olayım. E, iş hayatınızda da yüzleşeceğinizi söylemiştim zaten. İş arkadaşlarınızla, bu yüzden gönlünüzde, yüreğinizde ne varsa dilinizde de o olması gerekiyor. Bunu da söylemiş olayım. Geçelim üçüncü kartımıza. Manevi eksiklik kartımız.
Arkadaşlar birazcık bazı, özellikle bazı arkadaşlarımız kendi kabuğuna çekilmiş. Böyle e, nasıl söylesem, duygularını bastırmakta inanılmaz derecede e, kendini hapsetmiş. Bunu sakın yapmayın arkadaşlar. Yani gördüğünüz gibi burada elimiz ve yüzümüz sadece görünüyor. Bu şu demek: dışarıdan göründüğünüz gibi değilsiniz. İçinizde fırtınalar kopuyor. Siz her ne kadar gülseniz de eğlenseniz de arkadaşlar, bunu sakın yapmayın. Duygularınızı tamamen dışa vurun. Aynı zamanda içinizdeki problemi çözmek için biraz iç dünyanıza inmeniz yeterli. Çünkü kendi doktorunuz kendiniz olmanız gerekiyor arkadaşlar. Bunu da söylemiş olayım. Özellikle platonik düşünen arkadaşlarımız varsa tamamen duygularınızı açmanız gerekiyor. Ermiş kartı bize bunu söylüyor açık açık. Kendi kabuğunuzdan çıkmanız gerekiyor. Buradaki fener e, boş bir fener değil. İçinde yıldızlık var. Bu da bilgeliğin anlamıdır. Lütfen içinizdeki sese güvenin. İçinizdeki sese güvenerek hareket edin. Eşinizin, dostunuzun ya da herhangi birinin lafıyla hareket etmemeniz gerekiyor. Ermiş kartı da bize bunu söylüyor aynı zamanda arkadaşlar. Gelelim dördüncü kartımıza. Wow, Tılsım Kralı. Tılsım Kralı'yla Kupa Kralı'nın yeri bende çok farklıdır. <laughs> Çünkü e, krallar zirveyi temsil eder. Kupa Kralı manevi anlamda, duygusal anlamda zirveye çıkacağınızı, Tılsım Kralı da parayla ilgili hiçbir sorun yaşamayacağınızı, hani para konusunda e, yani şöyle söyleyeyim, Tılsım dokuzlusunda bahçenin içinde üzümler var. Buradaki üzümler bizim kıyafetimizde. Yani istesek de istemesek de maddi anlamda çok ama çok iyi bir dönem olacak bizim için ki bu da kariyerimiz, kariyerimizin bize sağladığı e, avantaj sayesinde olacak ama manevi çöküntü içindeyiz. Tılsım Kralı da bize aynen şu süreyi söylüyor arkadaşlar. Siz parayı düşünmeyin. Sizi hani e, maddiyatla, her şeyi maddiyatla algılamak sizi yanıltan noktadır. Siz biraz iç dünyanıza geri dönün. Bozulan ilişkileriniz ya da aile içindeki düzeninize geri dönün. Bunları düşünmeye, tartmaya çalışın. E, para isteseniz de istemeseniz de gelecek. Bunu söylüyor bu kartımız bize. Biz de tamamen iç dünyamıza iniyoruz. Manevi anlamda kendimizi yukarı çıkartıyoruz arkadaşlar. Parayı kafanıza takmayın diyor zaten Tılsım Kralı. E, parayla ilgili çok güzel önemli meseleler önünüze gelecek. Daha önceden e, yapmış olduğunuz ve paranızı alamadığınız işler varsa bunların karşılığını alacaksınız. Borçlarınız varsa bunlar bitecek, ödeyeceksiniz hepsini. Yapmanız gereken tek şey, siz bozulan ilişkilerinizi ya da ilişkilerinizi bir adım sonraya taşımak için ilişkilerinize yönelmek arkadaşlar. Bunu söylemiş olayım. Aynı zamanda evli çiftler için söylüyorum. Eşi e, zor bir durumdan geçiyorsa, işi zor bir durumdaysa ya da maddi sıkıntı çekiyorsa kocası <laughs> e, bazen kaçıyor ağzımdan böyle ama ne kadar samimi olduğumundan yansımasıdır. Neyse, e, borcu varsa bunları da söyle, e, ödeyecektir arkadaşlar. Bunu da söylemiş olayım. Biz tamamen iç dünyamıza dönmeliyiz. Sizin için dört tane daha kart seçeceğim. Bunu yapmadan önce arkadaşlar bir dipnot söyleyeyim. Açıklama kısmına Instagram hesabımın linkini bırakacağım. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Sormak istediğiniz özel sorular varsa sorabilirsiniz. Ya da sizin için e, özel tarot açılımı yapabilirim. Ya da yıldız haritanıza bakabilirim ki yıldız haritasını çok tavsiye ediyorum. Özellikle ilişkilerde kesin ve net sonuç verdiği için. İşte e, ex partner geri dönecek mi? Partnerim beni aldatıyor mu? Partnerimin hayatında başka biri var mı? E, ev, ne zaman evleneceğim? Evleneceğim kişi bu kişi mi? E, ya da platonik düşündüğüm kişiyle bir birlikteliğim olacak mı? Evlilik hayatımda şu noktaya geldik. Boşanma ya da barışma olacak mı? İş hayatımda şöyle bir adım attım. Benim için olumlu mu değil mi? Bunun gibi aklınızda ne kadar soru işareti varsa hepsinin cevabını ister yıldız haritanızdan ister tarot falınızdan size söyleyebilirim arkadaşlar. Yeter ki bana ulaşın. Hemen diğer dört kartımızı seçeyim. Wow, Değnek Prensi. Arkadaşlar yaratıcılığımızın ön plana çıkacağı bir dönem olacak bizim için. Ama e, oraya da geleceğim, söyleyeyim. Sevdiklerimizden alacağımız yardım sayesinde de başarıya daha çabuk ulaşacağız. Özellikle bozulan ilişkilerinizde sevdiğiniz insanları araya sokabilirsiniz. E, atıyorum kız arkadaşınızla kavgalısınızdır. E, ona bir sürpriz yapacaksınızdır. Bunun için arkadaşlarınızı devreye sokabilirsiniz ya da eşiniz için aile büyüklerinizi ya da ortak arkadaşlarınızı devreye sokabilirsiniz. Ama yaratıcılığınızı da kullanın. Hani partnerinizi şaşırtın. <laughs> Bunu söyleyeyim aynı zamanda. Bizim için en önemlisi Değnek Prensi'nin söylediği şey öfke kontrolü. Öfkenize sahip çıkmanız lazım arkadaşlar. Eğer öfkenizle hareket ederseniz sil başa geri dönersiniz ki bu kupa onlusunun ters çıktığı anlamına gelir. Yani şu şekilde görmeniz lazım. Bu da söylediğim bütün olumlu şeylerin tam tersi anlamına gelir arkadaşlar. Bu yüzden ne olursa olsun öfkenizi kontrol etmek zorundasınız. Öfkenizle hareket etmeyin. Ee, yani öfkeyle kalkan zararla oturur derler ya. Siz öyle bir oturacaksınız ki bir daha yerinizden kalkamayacaksınız arkadaşlar. Sizin için öyle bir rüzgar olacak bu öfke e, kontrolü. Umarım meramımı anlatabilmişimdir. Ama e, Şunu da söylemiş olayım. E, partneri olmayan ve yeni bir e, ile tanışacak olan özellikle kadın balık burcu arkadaşlarım için söylüyorum. E, sonuna kadar mutlu olacağınız kişiyle ilk başta tartışarak e, nasıl söyleyeyim, hani her aşk nefretle, yani büyük aşklar nefretle başlar ya da büyük dostluklar e, nefretle başlar derler ya, o şekilde de tanışabilirsiniz. <laughs> Ama siz yine de dikkat edin, karşınızdakini fazla yıpratmayın, üzmeyin. Heh, tılsım dokuzusu dedim, geldi arkadaşlar. Demek istediğim şu, gördüğünüz gibi e, burada bahçede olanlar bizim üzerimizde. Yani gerçekten iki kartımızda bolluk ve bereketin içinde olacağımızı söylüyor bizim için. <laughs> E, gerçekten çok sevindim. Gerçekten e, maddi anlamda hiçbir zorluk çekmeyeceksiniz. Bunu da söylemiş olayım. Ki arkadaşlar e, tılsım dokuzusu da bize şunu söylüyor. Daha çok iç dünyanızdaki güzelliklerin farkına varmalısınız. E, zaten siz kontrolü ve gücü elinde tutan ve yöneten kişisiniz arkadaşlar. Bununla elde ettiğiniz e, başarı ve şans sayesinde de başarıya daha çabuk ulaşacaksınız. Sadece ne istediğinizi çok iyi bilmelisiniz. Kariyer ya da aşk, ne istediğinizi çok iyi bilmelisiniz. Aynı zamanda tılsım dokuzusu bize şunu söylüyor. Bir şey hedeflediniz. Bu yönde doğru ve kararlılıkla ilerlemeniz gerekiyor arkadaşlar. Gelecekte gerçekten şansınız çok açık. Özellikle maddi anlamda e, inanılmaz derecede kazancınız olacak arkadaşlar. Çünkü tılsım kralı ve tılsım dokuzusu aynı karede görüyorsunuz. Bu şu demek, maddi anlamda hiçbir sıkıntı çekmeyeceksiniz. Bugüne kadar çekiyorsanız da bundan sonrası bitecek. Geçmişe dair borçlarınız varsa da bitecek. Hiç beklemediğiniz bir miras ya da bunun gibi toplu bir para elinize geçecek arkadaşlar. Ama e, para geliyor diye de lütfen saçmayalım. E, ne olduğuma gelmeyelim. Çünkü biraz da tutumlu olmamız gereken bir dönem arkadaşlar. Bunu da uyarmış, e, uyarmış olayım. Özellikle e, erkek e, balık burcu arkadaşlarım için sesleniyorum. E, partnerinizle ilgili sorunlarınız varsa e, bunlar bitecek zaten, ama ileriye yönelik ciddi adımlar atıyorsanız lütfen maddi yatırımlar yapın. Hani nasıl olsa kazanıyoruz diye gezip tozmak yerine ortak bir hesap açın. E, bu yönde biraz birikim yapın. E, gerçekten sizin için çok daha güzel olur. Hemen diğer kartımızı seçeyim. Bakalım ermiş kartımızın üstüne ne gelecek?
Aziz kartımız. Aziz kartımız karşılıklı güveni işaret eder arkadaşlar bize ve şunu söylüyor: dünyevi işlerden çok maneviyata yöneleceğiniz bir dönem olacak. Evlilik ya da eğitimle ilgili planlarınız varsa gerçekleştirebilirsiniz. Hissettiğiniz olumlu e, gelişmelerin gerçekleşeceğini söylüyor ve sizden yaşça büyük birinden de olumlu anlamda yardım alacağınızı, yardım isteyecekseniz de geri çevrilmeyeceğini söylüyor. İlişkinizi e, aşk anlamında Aziz kartı şunu söylüyor. İlişkinizi çevreye duyurabilirsiniz artık. Duyurma zamanı geldi artık. E, zaten ilk kartımızda da hani evliliğe kadar gideceğiniz ya da söylemiştim ya da hani bozulmuşsa geri dönüş olmayacak. Her neyse e, topluma duyurma zamanı geldi arkadaşlar ve ilişkinizi derinden e, çok iyi hissedeceksiniz ve çok büyük bir netlik kazanacak ilişkiniz sizin için ki zaten bu yüzden e, topluma duyurma gereği duyacaksınız ki böyle bir fırsatınız varsa duyurun arkadaşlar. Lütfen e, içe kapanıklığınızdan kurtulun derken de bu anlamı da e, kavuşturabiliriz size. Artık ilişkinizi kendi aranızda değil, toplumda, çevrenizde de yaşayabilirsiniz. Para anlamında sıkıntı çekmeyeceksiniz ama çekiyorsanız da Aziz kartı diyor ki bakış açınızı değiştirmeniz gerekiyor. Bakış açınızı değiştirirseniz maddi kazancınız çok büyük olacak. Zaten bizim de kartlarımız öyle dedi. Ee, Tılsım Kralı ve Tılsım Dokuzlusu arkadaşlar. Gerçekten falımız inanılmaz iyi çıkıyor. Gerçekten e, bu hafta, geçen hafta bakamamıştım. E, kötü bir ülkemiz kötü bir sınav verdi biliyorsunuz. Her neyse. E, bizim yapmamız gerekenler de belli. Çok güzel maddi anlamda şeyi sadece öfke kontrolü, bir de içe kapanıklığımızdan kurtulup duygularımızı dışa vurursak her şey bizim için daha güzel olacak. Şuradan çok büyük elim yandı. <laughs> Arkadaşlar gerçekten maddi manevi çok büyük kazanç içindesiniz. Yani bütün tılsımlar geldi size diyebilirim. Parayla ilgili para veren, parayla ilgili haber veren bütün tılsımlar size gelmiş. E, Tılsım Şövalyesi şunu söylüyor bize. Şu anda yapmış olduğunuz işleri değiştirmek istiyorsunuz ama doğru zaman değil. Biraz daha sabredin. Gelecekle ilgili başka planlarınız ya da başka B planınız varsa bunun altyapısını oluşturun. Zamanı geldiğinde vakit kaybı olmasın diyor. Ama e, şöyle söyleyeyim, e, partnerinizden çok güzel bir hediye, çok güzel bir jest alabilirsiniz. Özellikle balık burcu, e, kadın balık burcu arkadaşlarım için söylüyorum.
e, evlilik teklifi alabilirsiniz. Karşınızdaki kişi doğru kişi ve size evlilik teklifi çok ama çok kısa bir sürede gelecek. Hem de şöyle söyleyeyim, pahada pahalı, yükte hafif bir hediye ile tek taş mı olur ya da bunun gibi bir şey mi bilmiyorum ama çok güzel sürprizler sizi bekliyor arkadaşlar. Wow, gerçekten çok güzel çıktı. Ya gerçekten çok iyi çıktı balık burcu arkadaşlarıma. Çok sevindim. Ee, benim de eşim balık burcu. Ee, inşallah maddi anlamda çok güzel şeyler olur <laughs> onun da. Ee, aynı zamanda birkaç arkadaşımız da var ısrarla balık burcu ne zaman diye soran ama isim vermeyeceğim bu sefer. Ee, sonra niye benim ismim geçmedi diyorlar ya da niye <laughs> böyle oldu diye. Neyse. Bir sonraki hafta görüşmek üzere arkadaşlar. Ee, kanalıma abone olur ve yorum yaparsanız çok ama çok sevinirim ki yorumlarınız benim için gerçekten çok önemli. Ee, dediğim gibi Instagram hesabından da takip edebilirsiniz beni. Ee, aynı zamanda aklınızda ne kadar soru işareti varsa hepsinin cevabını yıldız haritanızdan ya da tarot falınızdan verebilirim. Her şey gönlünüzce olsun diyorum. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.